Paylaşmanın Sihri. Bir zamanlar yemyeşil ağaçların yükseldiği, rengarenk çiçeklerin açtığı büyülü bir orman vardı. Bu ormanda birçok hayvan dostça yaşardı. Tavşan Minik, sincap Pırpır, kirpi Diken, kuş Cikcik ve ayıcık Miskin en yakın arkadaşlardı. Minik ormanda en hızlı koşan tavşandı. En büyük tutkusu ise havuç toplamaktı. Her sabah erkenden uyanır, toprağın altına eşeleyerek en tatlı, en büyük havuçları bulurdu. Sepeti dolduğunda gururla yuvasına döner, hepsini saklar ve afiyetle yerdi. O gün de aynısını yapmıştı. Gün boyu çalışmış, koca bir sepet dolusu havuç toplamıştı. Havuçlar mis gibi kokuyordu ve Minik hepsini kendisi yemek için sabırsızlanıyordu. Tam yuvasına doğru giderken birden bir ses duydu. "Minik, Minik!" diye sesleniyordu sincap Pırpır. Minik durdu. Arkaya dönüp baktığında dostu Pırpır'ın telaşla ona doğru geldiğini gördü. "Ne oldu Pırpır?" diye sordu Minik. Pırpır içini çekti. "Ah, bugün hiç fındık bulamadım. Karnım çok aç. Acaba benimle bir havuç paylaşabilir misin?" Minik hemen sepetine baktı. Sepeti dopdoluydu. Ama hepsini kendisi için toplamıştı. Paylaşırsam bana daha az kalır diye düşündü. Ama sonra Pırpır'ın aç ve üzgün yüzüne baktı. İçinde bir sıcaklık hissetti. En üstte duran havuçlardan birini alıp Pırpır'a uzattı. "Al, dene bakalım," dedi Minik. Pırpır'ın gözleri parladı. "Gerçekten mi? Teşekkür ederim Minik," dedi. Hemen havucu kemirmeye başladı. Minik sepetini tekrar sırtına aldı ve yoluna devam etti. Ama içindeki his garipti. Havuçlardan birini paylaşmıştı ama kendisini eksilmiş gibi hissetmiyordu. Aksine mutlu hissediyordu. Tam yuvasına yaklaşırken çalıların arasından Kirpi Diken'in sesi geldi. "Ah, bugün çok yoruldum. O kadar dolaştım ama hiç yiyecek bulamadım," diye homurdandı Diken. Minik duraksadı. Bir havuç daha verirsem bana daha az kalır diye düşündü. Ama sonra Pırpır'ın mutluluğunu hatırladı. "İstersen bir tane alabilirsin," dedi Minik. Diken sevinçle kuyruğunu salladı. "Gerçekten mi? Ne kadar cömertsin Minik. Çok teşekkür ederim." Diken havucu alıp mutlulukla yemeye başladı. Minik ise içindeki sıcak hissin büyüdüğünü fark etti. Tekrar yuvasına doğru ilerlerken bir ağacın dalında kuş Cikcik'in hüzünle oturduğunu gördü. "Ne oldu Cikcik?" diye sordu Minik.
Cikcik kanatlarını hafifçe çırptı. Bugün çok rüzgar esti. Topladığım bütün yemişler uçtu gitti. Açım ve çok yorgunum. Minik bir an düşündü. Sepetinde hala havuçlar vardı. Ama paylaşmaya devam ederse kendisine çok az kalacaktı. Ama sonra Diken ve Pırpır'ın mutlu yüzlerini hatırladı. Bir havuç sana da yeter mi?" diye sordu minik. Cikcik heyecanla gagasını açtı. "Gerçekten mi? Sen harika bir dostsun minik." Minik ona da bir havuç verdi ve Cikcik'i küçük gagasıyla onu hemen yemeye başladı. Artık sepetindeki havuçlar azalmıştı ama minik hiç üzülmüyordu. Arkadaşlarını mutlu etmek ona kendini çok iyi hissettirmişti. Tam yuvasına varmıştı ki büyük bir gölge belirdi. Ayıcık Miskin karnını ovuşturarak Minik'e yaklaştı. "Ah minik, ormanda yiyecek bulmak benim için çok zor. Bütün gün arandım ama hiçbir şey bulamadım. Karnım çok aç," dedi hüzünle. Minik sepetine baktı. İçinde sadece tek bir havuç kalmıştı. O an duraksadı. "Bu benim son havucum. Eğer verirsen bana hiç kalmaz." Ama sonra Pırpır'ın, Diken'in ve Cikcik'in mutlu yüzlerini hatırladı. Paylaşmak beni üzmedi. Aksine mutlu etti. Derin bir nefes aldı. Son havucunu çıkardı ve Miskin'e uzattı. "Bu senin için dostum," dedi gülümseyerek. Miskin şaşkınlıkla baktı. "Gerçekten mi? Ama bu senin son havucun." Minik gülümsedi. "Evet ama paylaşmak güzel bir şey. Sen de mutlu olunca ben de mutlu oluyorum." Miskin havucunu yavaşça aldı ve büyük bir mutlulukla yemeye başladı. Minik boş sepetini omzuna asarak yuvasına yöneldi. O sırada birden ormandan kahkahalar ve neşeli sesler yükseldi. Pırpır en güzel fındıklarını getirmiş. Diken tatlı böğürtlenler bulmuş. Cikcik en sulu meyveleri toplamış. Miskin ormanın en lezzetli balını getirdi. Minik şaşkınlıkla döndü. Arkadaşları ona sevdikleri yiyeceklerden getirmişti. "Sen bizimle paylaştın, biz de seninle paylaşıyoruz," dediler hep bir ağızdan. Minik gözlerini kocaman açtı. Arkadaşlarının ona getirdiği yiyecekler onun verdiğinden bile fazlaydı. O an anladı ki paylaşmak sadece bir şeyi vermek değil, mutluluğu çoğaltmaktı. Ve o gün ormanda büyük bir şölen oldu. Tüm dostlar bir araya geldi. Getirdikleri yiyecekleri paylaştı ve neşe içinde yemeğe oturdular. Ormanda kahkahalar ve dostça sohbetler yankılandı. Minik o gün hayatında en önemli dersi öğrenmişti. Paylaşmak sevgiyi büyütmekti ve iyilik her zaman geri dönerdi.